Bir tutamı bile altın değerinde olan, yüzyıllardır hem mutfakların hem de şifa geleneklerinin en özel köşesinde saklanan bir baharat. Renginden kokusuna, etkisinden tarihine kadar her şeyiyle büyüleyici olan bir mucize. Safran. Safran, yalnızca yiyeceklere renk katan bir bitki değildir. Onu bu kadar özel yapan şey, içinde taşıdığı güçlü bileşenlerdir. Bu bileşenler sayesinde safran, yüzyıllardır altın baharat olarak anılmıştır. Safranın en bilinen etkilerinden biri ruh halini dengelemesidir. Stresi azaltmaya, zihni sakinleştirmeye ve motivasyonu artırmaya yardımcı olabilecek yapısıyla birçok kültürde doğal mutluluk destekçisi olarak kullanılmıştır. Bu etki safranın içindeki safranal ve krokin adlı doğal bileşenlerden gelir. Ayrıca safran, antioksidan zenginliği sayesinde hücreleri korur, vücudun kendi yenilenme sürecini destekler ve içten bir canlılık hissi verir. Bu yüzden safran, genel sağlığı destekleyen doğal bir güçtür. Safran aynı zamanda göz sağlığını destekleyen bitkilerden biridir. İçeriğindeki maddeler gözdeki yaşa bağlı etkilerin yavaşlamasına katkıda bulunabilir. Sindirim sistemini rahatlatır, vücudun daha dengeli çalışmasına yardımcı olur, özellikle de yoğun dönemlerde bedeni ve zihni birlikte destekler. Bazı toplumlarda safrana canlandırıcı baharat denir. Çünkü düzenli ve kontrollü kullanıldığında kişinin daha dinç, daha enerjik ve daha dengeli hissetmesine yardımcı olabilir. Bu bitki çok değerlidir ama dozunda kullanılmalıdır. Aşırı kullanım bazı kişilere zarar verebilir. Bu nedenle hamileler, kronik hastalığı olanlar veya ilaç kullananlar mutlaka doktorlarına danışmalıdır. Doğanın sırlarını keşfetmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutma.